Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilikte yaşa takılan iki milyonun üzerindeki vatandaşa verdiği müjdenin ardından yurt genelinde S G K il müdürlüklerinde yoğunluk yaşanıyor.
Abi şöyle.
E Y T'lilere emeklilik hakkının verileceğinin açıklanmasının ardından eksik prim günlerini askerlik ve doğum borçlanmasıyla E Y T'yi tamamlamak isteyen vatandaşlar ülke genelinde S G K binalarında uzun kuyruklar oluşturdu. Başvuru yoğunluğunu göz önünde bulundurarak vatandaşların taleplerini yerine getirmeyi hedefleyen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir açıklama yaptı. Açıklamada Sosyal Güvenlik Kurumu S G K merkezlerinin cumartesi günü açık olacağı belirtildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerimiz ve Sosyal Güvenlik Merkezlerimize yapılan borçlanma başvurularının yoğunluğu göz önünde bulundurularak vatandaşlarımızın borçlanma başvurularının alınması adına tüm Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerimiz ve Sosyal Güvenlik Merkezlerimiz otuz bir Aralık Cumartesi saat dokuz, on iki ve on üç on yedi arasında hizmet verecektir ifadelerine yer verildi.